Yeğenim arkadaşlar telefonu verdim. Böyle arkadaşlar, öyle arkadaşlar kötü çıkıyor. Böyle çekeceğim arkadaşlar videoyu. Müze videosunu arkadaşlar. Öbür türlü arkadaşlar kötü çıkıyor kötü. Bunlar arkadaşlar müzenin bak ödülleri, ödülleri, ödülleri. Arkadaşlar bak arkadaşlar bak size bak çizimler bak göstermiştim. Bak burası da arkadaşlar bak burası arkadaşlar böyle oturma yeri. Oturma yeri arkadaşlar. Müzenin arkadaşlar. Arkadaşlar müzenin içi. Müze, müze arkadaşlar, müze arkadaşlar, müze arkadaşlar çok güzel. İçi dışı. Komple. Kanal arkadaşlar abone olmayı unutma, unutmayalım. Size arkadaşlar bir tane arkadaşlar sürpriz yer göstereceğim. Abonelikleri bastıralım. Abonelikleri abone olanlara da teşekkür ederiz. Böyle arkadaşlar elbiseler var. Burada arkadaşlar böyle yazılar var. Bunlar var arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Öyle arkadaşlar bak yazılar var. Burası arkadaşlar böyle. Siz arkadaşlar, siz arkadaşlar bu adamların ismini biliyor musunuz mu? Filmlerini izlediniz mi siz? Abilerin. Ne diyoruz arkadaşlar? Bak burada bak burada arkadaşlar burada arkadaşlar böyle bak kız kız elbiseleri var. Bak burada geziyor kızın ismi. Burada bak burada var arkadaşlar böyle. Bak burada var. Burada var arkadaşlar böyle. Bak burada var. Bak burada arkadaşlar kız elbisesi var. Böyle arkadaşlar bunlar. Şimdi arkadaşlar size de burayı, buraya da göstereceğim sürpriz yeri de. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yazın arkadaşlar müzenin içi nasılmış, güzelmiş mi? Sizlere yazın. Hadi çıkalım. Kalkın üst kata gel.
Ver ben çekip kameramanım ya.
Öyle arkadaşlar müzenin içi. Burası arkadaşlar bak böyle yer. Burası arkadaşlar bak bak böyle yer. Şimdi arkadaşlar size şimdi, şimdi arkadaşlar size sürpriz yere götürüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel yorumunuzu bekliyoruz. Aboneliklere de teşekkür ederim arkadaşlar. Çıkalım sürpriz yere arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bak.
Bekle bekle buraya götüreceğiz. Böyle arkadaşlar bak. Çok güzel çizmişler. Çizimler var.
Orada ağlıyor.
Ne at mı?
Aha.
Bak keman mı? Keman mı?
Aç, aşık ateşinde yakar.
Arkadaşlar at.
Bak şuraya, şunu da göstersene.
Ee,
Arkadaşlar Paul
böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bak bu. Bak Messi.
Messi.
Bu da arkadaşlar bak bu.
Tayland.
Bu, bu da arkadaşlar kim? Türkiye'de bu, Türkiye'de bu, Türkiye'de bu teknik teknik direktör yaptı.
Oynamadı.
Bir tane takımda Fatih, Fatih. Fatih Karagümrük'te. İsmi neydi arkadaşlar bunun? Yorumları yazın bakayım arkadaşlar. Burası arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar.
Satın alabiliyor muyuz?
Ne?
Satın alabiliyor musun?
Neyleri?
Bunları.
Çizimleri mi? Böyle arkadaşlar. Burası arkadaşlar bak böyle bak. Çizimler. Şimdi arkadaşlar üst katı göstereceğim. Sonra çıkıyoruz müzeden. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi çıkalım yukarı arkadaşlar. Sürpriz yere. Burası da arkadaşlar. Burası, burası da arkadaşlar sizin bak sürpriz yerimiz. Burası arkadaşlar. Bak, bak arkadaşlar bak. Bak bütün herkes burada arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar. Bak insanlar geziyor burada müzede.
Baş kangalar orada.
Böyle arkadaşlar bak içi böyle arkadaşlar burası da. Burası arkadaşlar size sürpriz gösterdiğim yer. Burası arkadaşlar güzel yer. Kanala abone olmayı yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İçerisi de böyle. Yorumunuzu bekliyoruz. Burası nasıl yermiş? Aboneliklerle teşekkür ederim. Abone, abone olanlara. Böyle. Görüşürüz. Bay bay.